Türkiye tam 122 ülkeye fındık ihraç ediyor. İşte o fındıkların büyük kısmı burada Karadeniz bölgesinde elde ediliyor. Ordu ve Giresun'dan sonra Samsun'da fındık üretiminde önemli bir yere sahip. İşte biz de Samsun'un Çarşamba ilçesinde bir fındık kırma tesisindeyiz.
Bizim işimizde seçiyoruz. Müşteriye iyi bir mal üretmek için uğraşıyoruz.
Üretici bu yıl düşen fiyatlardan şikayetçi.
Fiyatlarımız geçen sene 22 TL idi. Bugünlerde de fındığın fiyatı borsa değeri 9.3 olaraktan işlem görüyor. Maliyetler kurtarmıyor çünkü mazottan olsun, ilaçlama olsun, gübre olsun bunlar hep maliyet. Arz talep meselesi. Tabii ki arz talep meselesinin yanı sıra da bazı firmalar fındığı daha önceden stok yaptılar.
Fındık henüz dalında yok ama tomurcuklar belirmeye başladı. Önümüzdeki günlerde ilk çiçeklerin gözükmesiyle rekolte tahmini yapılacak. Böylece bu yıl fındık veriminin nasıl olacağı belirlenecek.
15 bin liraya vereceğin bir ton fındığı 7-8 bin liraya veriyorsun. Ton başı 7 lira, 7 bin lira, 8 bin lira zararın var. Bu da bir köylü için çok büyük bir yıkım demek yani. Köyde bir insanın 6 aylık masrafı demek.
Artık Karadeniz'de üretici yeni mahsulü bekliyor. Umudunu da yeni sezona taşıyor.